Merhabalar. Ölçme değerlendirmenin içerisinde kısa bir konu olan K P S S'de karşımıza gelme ihtimali düşük bir konu olan madde varyansına bakacağız. Madde varyansı dediğimize göre bir şeylerin sanki de maddenin de bir standart sapmasının olduğunu aslında hepimiz biliriz. Aslında Ö S Y M'nin sorduğu sorularda birçok kişinin bilemediği soruları eğer ki biliyorsak o sorudan daha fazla puan aldığımızla ilgili bir bilgi mevcuttur. Bu bilginin ne kadar doğru olduğunu ancak sınavın yapıldıktan sonra Ö S Y M'nin o soruya verdiği puanla ilgilidir. Ama Ö S Y M'nin yaptığı bazı sınavlardaki özellikle dil sınavlarında böyle bir şeyi aramak imkansızdır. Çünkü orada her bir sorunun karşılığı olan puan sabittir. Ama bu madde varyansı nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Madde varyansı bir maddeyi doğru cevaplayanların oranıyla, yani madde güçlük indeksiyle o maddeyi doğru cevaplayamayanların oranının çarpımına eşittir. Aslında hemen aşağıda formülü yazıyor. Madde varyansı eşittir madde güçlüğü çarpı bir eksi madde güçlüğü. Yani bizim elimizdeki madde güçlüğü neyse onu bir eksi madde güçlüğüyle çarptığımız zaman o zaman karşımıza çıkan rakam bizim için madde varyansını oluşturacak. Aslında buradaki formülü nasıl daha iyi anlayabilirizin cevabını birazdan beraber vereceğiz zaten. Madde varyansı ilgili maddeyle ölçmek istediğimiz özellik açısından öğrenciler arasındaki farklılıkların var olup olmadığını belirlemek amacıyla kullanılır. Yani benim sorduğum soruya öğrencilerin ne düzeyde cevap verdiler, benim sorduğum soru öğrencilerin ne düzeyde ayrıştırdığıyla ilgili bir istatistiki veridir bu. Yani madde varyansı öğrencilerin bir soruya verdiği tepkiler bakımından ne kadar çeşitlilik gösterdiklerini ortaya koyar. Eğer öğrenciler bir soruda ne kadar çeşitli olursa madde varyansı da o kadar yüksektir. Aslında ne kadar çeşitli olursadan kastımız öğrencilerin o soruya verdikleri heterojenlikle ilgilidir. Daha önce güvenilirlikteyken de işlemiştik. Sorduğumuz sorular homojen olmalı ama karşımızdaki öğrenciler heterojen olmalı. Yani mümkünse sorduğumuz bir soruya öğrencilerin yarısı doğru cevap, yarısı da yanlış cevap vermelerini istiyoruz. İşte madde varyansını hesaplayarak daha sonraki zamanlarda acaba ben bu soruyu yine kullanayım mı sorusunun cevabını ararız.
Madde varyansını aslında tam da şurada gördüğümüz yer vardır. Madde varyansının ne olduğunu gördük. Sadece işleti, eşitliğin yerini değiştirdik. Yine aynı mevzuya geldik. Madde varyansı eşittir madde güçlüğü çarpı bir eksi madde güçlüğüdür. Şimdi buradan bakalım. Acaba nedir? Eğer benim yaptığım bir sınavın madde güçlüğüne geldiğimiz zaman madde güçlüğü bir ise, yani o soruyu sınava giren herkes doğru cevaplamışsa bir çarpı bir eksi birden sıfır ortaya çıkar. Bu da bir çarpı sıfırdan sıfır olur. Yani bizim o sorduğumuz soru öğrencileri kesinlikle ayrıştırmamış demektir. Ama varsayalım ki madde güçlüğü sıfır nokta doksan çıkmış olsa ne olacaktı? O zaman bir eksi sıfır nokta doksandan geriye kalan elimizde sıfır nokta on kalır. Bunu da çarptığımızda sıfır nokta sıfır dokuz gibi bir rakam çıkar. Aslında bunları tek tek yapmak yerine sistematiğini anladığımız zaman daha da iyi olacaktır. Örneğin madde güçlüğü sıfır nokta seksen olmuş olsaydı o zaman da biz bunu sıfır nokta yirmi ile çarpacaktık, sıfır nokta on altı olacaktı. Eğer ki madde güçlüğü sıfır nokta yetmiş olsaydı biz bunu sıfır nokta otuzla çarpacaktık. Bu da sıfır nokta yirmi bir olarak çıkacaktı. Eğer madde güçlüğü sıfır nokta altmış olsaydı maddeyi doğru cevaplayamayanlar sıfır nokta kırk olacaktı. O da bizim için sıfır nokta yirmi dördü görecektik. Eğer benim sorduğum soruyu öğrencilerin yarısı doğru cevap verip yarısı verememiş olsaydı, işte o zaman da yarısı doğru cevap verdi, yarısı yanlış cevap vermişse ikisini çarptığım zaman elde edeceğim rakam sıfır nokta yirmi beştir. Bu da madde varyansının ulaşabileceği en yüksek değerdir. Daha yüksek bir değere ulaşamaz. Peki bundan sonra ne olacak o zaman? Eğer benim elimdeki maddenin madde güçlük indeksi sıfır nokta kırk olsaydı o zaman da ben onu sıfır nokta altmış ile çarpacaktım. O zaman geriye sıfır nokta yirmi dörde gelmişiz demektir. Eğer ki benim yapacağım sınavın madde güçlük indeksi sıfır nokta otuz olsaydı bu kez de sıfır nokta yetmiş ile çarpacaktım. sıfır nokta yirmi bir etti. Eğer ki sıfır nokta yirmi olsaydı sıfır nokta seksen ile çarptım sıfır nokta on altı. sıfır nokta on olsaydı, yani sorduğum soruyu sadece on kişiden biri doğru yapmış olsaydı maddeyi doğru cevaplayamayanlar sıfır nokta doksan olacaktı. O zaman da sıfır nokta sıfır dokuz madde varyansıydı. Ve eğer ki sınavımızı sordum hiç kimse doğru cevap verememiş olsaydı madde güçlüğü sıfırlı çıkardı ve burada da bir ile çarptığım zaman elde ettiğim rakam bu çıkardı. Yani aslında maddeyi tamamıyla doğru cevaplayanlar ve hiç cevaplanmadığı zaman da madde varyansları birbirlerine eşit çıkacaktı. Baktığımız zaman aslında öğrencilerin yarısı doğru yarısı yanlış cevap vermişse madde varyansı varabileceği en yüksek değeri alır.
O zaman da benim madde varyansım şu yorum yaptırır. Yani senin bu sorduğun soru öğrencileri birbirinden ayırt edebilecek, yani bilenle bilmeyeni birbirinden ayırt edebilecek düzeydedir demektir. As-, asla şunu varsaymayacağız. Yani öğrencilerin madde varyansı en yüksek çıktı diye öğrencilerin tamamı ona doğru cevap vermiş değildir. Ya da madde varyansı sıfır çıkmışsa sorular çok kolaydır ya da sorular çok zordur diye asla yorum yapamayız. Sadece öğrencilerin aynı yönlü hareket ettiklerini, ya tamamının doğru yaptığını ya da tamamının yanlış yaptığı sonucuna varırız. Yani sıfır nokta yirmi beşe yaklaştıkça öğrenciler birbirlerinden ayrılır. Sıfıra yaklaştıkça öğrenciler birbirlerine benzeşecek demektir. Umarım bu kısım anlaşılabilmiştir. K P S S'de bununla ilgili soru gelme ihtimali şu ana kadarki çıkmış soruları düşündüğümüz zaman gelme ihtimali düşük. Ama denemelerde ve soru bankalarında kesinlikle defalarca göreceksiniz. İşte şimdi bilinmesi gerekenler ve aslında az önceki bilgileri kısmen tekrar edeceğiz. Madde varyans değeri küçüldükçe, yani sıfıra yaklaştıkça öğrencilerin ilgili soruya verdikleri cevabın benzer olduğu sonucuna varılacaktır. Madde varyansının ulaşabileceği en yüksek değer sıfır nokta yirmi beştir. Bu sonucun yorumu ilgili soruya öğrencilerin yarısı doğru cevap, yarısı yanlış cevap vermiş demektir. İlgili soruya öğrencilerin çoğunluğu doğru cevap verse de veya öğrencilerin çoğunluğu yanlış cevap verse de madde varyans değeri küçük çıkacaktır. Çünkü öğrencilerin verdikleri cevaplar benzerlik göstermektedir. Yani bizim isteyeceğimiz rakam zaten madde varyansı sıfır ile sıfır nokta yirmi beş arasında bir değer alır. sıfır nokta yirmi beşe yaklaştıkça öğrenciler birbirlerinden ayrışır. Sıfıra yaklaştıkça öğrenciler birbirleriyle benzer özellikleri taşır. Şimdi burada bir tane soru çözeceğiz. Bu madde güçlüğü de madde varyansı ile çok fazla ilgilidir. Madde güçlüğüyle ilgili olarak aşağıdaki seçeneklerde verilenlerden hangisi yanlıştır? O zaman biz doğruları elemeye başlayacağız. Sorular kolaylaştıkça maddenin ayırt ediciliği düşer. Evet, sorular kolaylaştıkça maddenin ayırt ediciliği düşer. Çünkü herkes soruyu doğru yapar. Sorular zorlaştıkça madde ayırt ediciliği düşer. Evet, buna da doğru diyeceğiz. Çünkü sorular zorlaştıkça öğrencilerin çoğunluğu bilemez. Yani öğrenciler birbirlerine benzemeye başlar. C seçeneğine bakıyoruz. Sorular orta güçlükte ise madde ayırt ediciliği artar. Evet, sorular orta güçlükte ise maddenin ayırt ediciliği artar ve sorular orta güçlükte ise soruların öğrencilerin yarısı doğru cevap verir, yarısı yanlış cevap verir.
D seçeneğine bakıyoruz. Sorular orta güçlükte ise madde varyansı yüksektir. Evet, sorular orta güçlükte ise sıfır nokta elli ile sıfır nokta elli çarpıp sıfır nokta yirmi beş elde etmiştik ve madde varyansı en yüksek seviyesindeydi. E seçeneğine bakıyoruz. Sor-, sorular kolaylaştıkça madde varyansı yüksektir demiş ama biz burada yüksektir demememiz gerekecekti. Madde varyan, madde varyansı düşük dememiz gerekecekti. Bu sebeple de sorunun doğru cevabı Edirne oluyor. Umarım anlaşılabilmiştir arkadaşlar. Konuyla ilgili bilgileri videonun altındaki açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz. Konuyu beğendiyseniz ya da videoları beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Beğeni tıklayabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sizlere de iyi çalışmalar dilerim.